Yıllarca beraber hizmet ettiği dostlarını görmek için gitti, uçuruma yuvarlanıp hayatını kaybetti. Uzun yıllardır Amerika Birleşik Devletleri'nin Texsas eyaletinde eğitim hizmeti veren Ömer Kaya'nın cenazesinde gözyaşları sel oldu.
Bir hicret eri daha ebedi aleme göç etti. Acılı haber Amerika'dan geldi. Ömer Kaya yıllar önce hicret etmişti Amerika'ya. Dostlarını ziyaret etmek istedi. Daha önce uzun yıllar görev yaptığı Texsas eyaletindeki Austin şehrine gitti. Ancak burada elim bir kaza sonucu hayatını kaybetti. otuz üç yaşındaki Ömer öğretmen dostlarıyla görüşmek üzere gitmişti Austin şehrine. Dostlarıyla şehrin en yüksek tepesine çıktı, telefonla konuşunca arkadaşlarının gerisinde kaldı. O sırada uçuruma yanaşan Ömer öğretmen kırk metre yüksekliğindeki uçurumdan düştü. Olay yerine çok sayıda kurtarma ekibi geldi. Ancak Ömer öğretmen Hakk'ın rahmetine kavuşmuştu. Ömer Kaya'nın cenaze namazı sırasında duygu dolu anlar yaşandı.
İnşallah öbür dünyada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber sevdiği, yolundan gitmeye çalıştığı insanlarla beraber haşrolur.
Kısa bir zaman dilimi olan ömrüne, otuz üç yıla çok fazla güzellik sığdırdı, iz bıraktı.
Ömer öğretmenin naaşı resmi işlemlerin tamamlanması sonrası Türkiye'ye gönderilecek. Ardından da Ömer Kaya memleketi Van'da ebedi istirahatgahına uğurlanacak. Ömer öğretmenden geriye acılı bir eş, en küçüğü iki aylık üç evlat ve daima hayır ve dualarla anılacak bir geçmiş kaldı. Ömer Kaya için muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi bir taziye mesajı yayınladı.
Dünyanın her yanına huzur ve itminan götürmek için gurbete giden bir kardeşimizin daha geride yad-ı cemil bırakarak hicret diyarından alemi bekaya irtihal ettiğini öğrendim. Ömer Kaya kardeşimize Cenab-ı Allah'tan rahmet ve mağfiret diler, eşi Ayşegül Hanımefendi'ye, üç evladına ve yol arkadaşlarına sabrı cemil niyaz ederim.
Devam ediyoruz.